Günümüzde Samsung, Hyundai veya L G'yi duymamış birini bulmak zor. Bunun yanında Kpop, K-dramalar, B T S, Gangnam Style ve çeşitli diğer eğlenceler var. Ve hepsi aynı ülkeden geliyor. Ülkenin adı Güney Kore. Şu anda dünyadaki en zengin ülkelerden biri olarak kabul edilmektedir. Dünya ekonomisi, kültürü, eğitimi, tıbbi araştırmaları ve askeri gücü açısından en üst ülkeler arasında yer almaktadır. Güney Kore'nin mevcut G S Y K'sı bir virgül sekiz trilyon dolar olup, dünyada on ikinci sıradadır. Orada bir kişi yılda otuz beş bin dolar kazanıyor. Ancak elli altmış yıl önce bu ülke dünyanın en fakirlerinden biriydi. Amerika Birleşik Devletleri Generali Douglas MacArthur, o durumu göz önünde bulundurarak bu ülkenin yüz yıl bile dayanamayacağını öngördü. Peki o ulus nasıl bu kadar hızlı büyüdü? Bugünkü WonderFacts bölümünde o tarihi öğrenelim. Güney Kore, Asya kıtasının Kore Yarımadası'nın en güney kısmını ifade eder. Kore Yarımadası bin sekiz yüz doksan beşten beri Japonya'nın kontrolü altındaydı. bin dokuz yüz on birde yarımadayı tamamen ilhak ettiler. İki Dünya Savaşı'nda Japonya'nın yenilgisi ve teslim olması onların uzun süren yönetimine son verdi. Daha sonra iki süper güç, Sosyalist Sovyetler Birliği ve Kapitalist Amerika, Japonya'dan işgal ettikten sonra Kore üzerinde kendi yönetimlerini kurdular. Sovyetler Birliği Kore'yi kuzeyden işgal ederken, Amerika Birleşik Devletleri Kore'yi güneyden işgal etti. Sonra Kore'yi kuzey ve güney olarak böldüler. bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli üç Kore Savaşı'nın sonunda iki ülke ortaya çıktı: Sosyalist Kuzey Kore ve Demokratik Güney Kore. Her iki ülkede savaş nedeniyle önemli kayıplar yaşadı. Ancak savaşın sonunda tüm büyük sanayi tesislerinin Kuzey Kore'de olduğu anlaşıldı. Öte yandan Güney Kore son derece fakirdi. Ancak bin dokuz yüz altmış ikide askeri yönetici Park Chung-hee Güney Kore'de iktidara geldi. Onun büyük hırsları vardı. Güney Kore'nin büyümesi için çeşitli planları vardı. Özellikle Samsung ve L G gibi ülkedeki çeşitli iş gruplarını yatırımlarını artırmaya teşvik etti. Bunu başarmak için çeşitli sübvansiyonlar sağladı ve birçok yasayı değiştirdi. Hükümet, iş gruplarının banka kredileri riskini bile üstlendi. Sonuç olarak çeşitli iş ve sanayi grupları ortaya çıkmaya başladı. Sonra yavaş yavaş çelik ve gemi yapımı gibi ağır sanayiler gelişmeye başladı. Park Chung-hee bir dizi oyunu değiştiren kararlar aldı. Bunlardan biri Japonya ile diplomatik ilişkiler kurmaktı. bin dokuz yüz altmış beş yılında Japonya ve Kore bir anlaşma imzaladı ve Kore, Japonya'dan üç yüz milyon dolarlık hibe aldı. Ayrıca Japonya, Güney Kore'ye beş yüz milyon dolarlık kredi verdi. Daha sonra Park Chung-hee, Amerika için Vietnam Savaşı'na asker gönderdi ve bu sayede Kore Amerika'dan beş milyar dolar aldı.
Güney Kore'nin gayri safi yurt içi hasılası bu fonlar sayesinde neredeyse beş kat arttı. Ve Park Chung-hee bu fonları ülkenin altyapı gelişimine yatırıyor. Ülkenin her şehrini birbirine bağlamak için sayısız otoyol ve yol inşa etti. Özellikle Gyeongbu otoyolu gibi yollar inşa ederek dünyayı şaşırttı. Dünyaca ünlü Hyundai şirketi bu yolun inşası sonucu doğdu. Bu yol, ülkenin kuzeyinden güneyine çeşitli şehirler arasında kesintisiz iletişim sağladı. Ayrıca Park Chung-hee, iş gücünü ihraç etmek için çeşitli ülkelerle sözleşmeler imzaladı. Özellikle Güney Kore Almanya'ya çok sayıda hemşire ve madenci gönderdi. Sonuç olarak, ülke büyük miktarda döviz almaya başladı. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Orta Doğu ülkeleri petrol parasıyla bir gecede zengin olunca, Kore bundan faydalandı. Ülkeler özellikle yollar, fabrikalar ve limanların inşası gibi altyapı gelişimine büyük miktarda para yatırmaya başladı. Güney Kore'de bu sektörlere yatırım yapmaya başladı. Özellikle Kore emlak şirketleri Orta Doğu'da büyük yatırımlar yapmaya başladı. Güney Koreli şirketler büyük binalar ve yollar da dahil olmak üzere geniş bir altyapı yelpazesi inşa ediyor. Ayrıca Güney Kore teknoloji şirketlerinin ürünlerine yüksek talep vardı. bin dokuz yüz yetmişlere kadar Koreli firmalar ihracata yönelik sanayiler geliştirmedi. Çünkü amaçları iç pazarın ürün talebini karşılamaktı. Bu malların küresel pazarda başarılı olmayacağını biliyorlardı. Sonra Samsung gibi şirketler elektronik ürünleri diğer ülkelere ihraç etmeye karar verdi ve başarılı oldular. Samsung televizyon, radyo ve çamaşır makinesi ihracatına başladı. Hyundai şirketi bin dokuz yüz yetmiş beş yılında ilk kez otomobil üretmeye başladı. Sonra uluslararası pazarda ürünlerine yüksek talep olduğunu keşfettiler. Bu sektörlere odaklanmak için geleneksel ürün üretimini durdurdular ve uluslararası piyasaya hızla hakim olabildiler. Şu anda Kore, dünyanın üçüncü büyük çelik üreticisidir. Yolculuk bin dokuz yüz yetmişte başladıysa da, bin dokuz yüz yetmiş üçten sonra ilk başarılarını elde ettiler. Daha sonra bu çelik endüstrisi nedeniyle büyük bir gemi inşa sanayi gelişti. Günümüzde Samsung veya Hyundai, dünyanın büyük gemilerinin çoğunu üretiyor. Bunun dışında Güney Kore şirketleri büyük altyapı inşasında çok az rekabetle karşılaşıyor. Samsung, Dubai'nin Burj Khalifa'sı, Tayvan'ın Taipei yüz bir i ve Malezya'nın Petronas İkiz Kuleleri gibi gökdelenleri inşa etmekle tanınır. Güney Kore'nin başarısı eğitim ve araştırma sistemlerinin sonucudur. Çünkü eğitim sistemini, ondan yeterli kalifiye işgücü alacak şekilde yapılandırdılar. Böylece işsizlik sorunu çözülür. Güney Kore, dünyada araştırma yapan ilk ülkelerden biridir. Samsung ve L G gibi şirketler sürekli olarak yeni teknolojiler tanıtıyor. Yeni elektronikler, yarı iletkenler, ekranlar ve hafıza ile küresel piyasaya hakimler. Güney Kore, dünyadaki en hızlı internet hızına sahiptir. Sonuç olarak teknolojisi dünyaya öncülük ediyor. Kore şu anda dünyadaki en kültürel olarak etkili ülkelerden biridir. Kpop endüstrileri, kodramaları veya Kore filmleri bir gecede dünya çapında popülerlik kazandı. B T S ve Blackpink gibi gruplar dünya listelerinde hakimiyet kurdu.
Parasite gibi filmler Oscar ödülleri kazanıyor. Bir istatistiğe göre, her yıl Kore'ye seyahat eden turistlerin yarısından fazlası öncelikle Kpop sanatçılarını görmek için seyahat ediyor. Her neyse, şimdi Güney Kore'nin tarihinden bahsettiğimize göre, Kore hükümeti ve demokrasi hakkında konuşalım. Kore diktatörler tarafından geliştirilmiş olmasına rağmen, Kore halkı her zaman demokrasi için mücadele etmiştir. Park Chung-hee, Güney Kore'nin ekonomik büyümenin babası olarak adlandırılmıştır. Ama Kore onun örneğini izlemedi. Kore halkı demokratik bir hükümet kurmak ve hesap verebilirliği sağlamak için mücadele etti. Sonuç olarak büyümeleri hızlı oldu. Diktatörlerin yaygın yolsuzluğu nedeniyle Kore ekonomisi bin dokuz yüz doksanda çöktü. İnsanlar daha sonra krizle kendi paralarıyla karşılaştılar. Lütfen videoyu nasıl bulduğunuzu bize bildirmek için bir yorum bırakın. Beğendiyseniz beğen butonuna basın ve videoyu paylaşarak arkadaşlarınızı bilgilendirin. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.